Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Tırnova Mahallesi'ndeyiz. Tırnova Mahallesi'nde yanımda görmüş olduğunuz ana kanala yetmiş seksen metre mesafede üç bin altı yüz metrekare bir arazimiz çekmeye geldik. Arazimizde çok güzel e, su aldıktan sonra, yani suyu boruyla araziye götürdükten sonra e, her türlü ekim dikim için kullanabilirsiniz. Yani patlıcan, işte mısır, sebze, meyve ne isterseniz yapabilirsiniz. Zaten şöyle kamerayı çevirsek etrafımızda birçok bungalov, tiny house, şey, küçük prefabrik evler hepsi var. Ee, gelirken yol boyunca da bir sürü yine aynı şekilde yapı gördük. Bu bölge genelde hobi bahçesi olarak kullanılan bölge. Çünkü Gönen'in bir mahallesindeyiz. Yani Gönen ilçe merkezine yaklaşık dört kilometre mesafedeyiz. O yüzden direkt Gönen'deyiz diyebiliriz. Köye mesafe söylemiyorum. Direkt Gönen'e mesafe söylüyorum. Ee, gelirken yol üzerine köprü gördük. Burada da yine e, ulaşımı köprüyle sağlayacaksınız. Çünkü dediğim gibi yetmiş seksen metre mesafe sonra arazinize ulaşıyorsunuz. Şu gördüğünüz ağaçların orası arazimiz zaten. Ee, dediğim gibi buraya bir köprü attıktan sonra araziye yaz kış rahat rahat ulaşabilirsiniz. Bu yol hiçbir şekilde bozulmuyor. Onun haricinde diğer arka parsellerden araziye ulaşabilirsiniz. Ben şöyle kamerayı alayım, araziye doğru kanaldan devam edeyim.
Arazimizin içerisine geldim. Arazimiz burası. Arka kısmında birazcık ormanlık var. Şöyle geniş açıyla alayım. Ormanlık alan var. Arazimizin arkasında da böyle minik bir derecik var. Şöyle göstereyim şu. Yani şu an duran bir su var üzerinde. Akan bir su yok. Ama böyle orada minik bir dere var yani. Zaten ama sizin o deredeki suya ihtiyacınız yok. Çünkü ana kanala yetmiş seksen metre mesafedeyiz. Ana kanaldan su alabilirsiniz. Boru yardımıyla su alabilirsiniz. Meyvecilik yapabilirsiniz. Şöyle bu şekilde arazimizin zemini. Dediğim gibi burada biraz ağaçlık alan var. Arazimizin şekli dikdörtgen olarak. Şöyle şu karşıdaki ağaçlar falan sınır. En karşıdaki ağaç da en son sınırımız. Drone çekiminden tam sınırlarını görmüş olacaksınız zaten. Böyle bu şekilde. Arazimizin zemini düz, yani hatta dümdüz diyebilirim. Dediğim gibi ana kanalla yetmiş seksen metre mesafedeyiz. Önünüz dere. Bu önünüzü temizletip e, buraya bir şuradakiler gibi konteyner, bungalov koyup ya da minik böyle ahşap bir şey yapıp burayı çok güzel bir hobi bahçesi haline getirebilirsiniz. Bütün videolarımızda hobi bahçesi diyoruz, farkındayız ama şu an e, arz talep olarak herkes hobi bahçesi istiyor. E, biz de hobi bahçesine uygun yerler çekmeye çalışıyoruz. Yani burası tam suya yakın, yola yakın. O yüzden tam hobi bahçesi olabilecek bir yer. Dediğim gibi ana kanala yetmiş seksen metre mesafede. Bizim aracımız da orada zaten. Biz kanaldan geçip geldik ama siz kanala bir köprü attırıp rahatça yürüyerek geçebilirsiniz. Araçla geçmek için arka parsellerden yol almak zorundasınız. Onu da söyleyeyim. Yani burada da arazimizin yolu parsellerden, tarlalardan mevcut. Böyle bu şekilde arazimiz uzun ince bir şekilde devam ediyor. Toplam üç bin altı yüz metrekare. Balıkesir Gönen Tırnova tapusu ama Güneşli Köyü'nün hemen çıkışındayız. Şöyle. Yani havadar, internet telefonun çektiği bir yerdeyiz. Çok güzel, sessiz, sakin. Güneş enerjisi elektriği, elektriği sağlayabileceğiniz bir yer. Ee, isterseniz hani burayı Gönen'den biri Gönen'den biri alırsa diye söylüyorum. Burayı çok güzel bahçede yapabilirsiniz. Dediğim gibi su aldığınız işte fasulye, yani suyla olabilen her şey. Fasulye, patlıcan, sebze, meyve her şeyi ekebilirsiniz. Arazimiz bu şekilde. Şöyle. Yine diğer merak ettiğiniz detaylar için numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.